Aynen öyle.
Hepimiz tasarruf etmek zorunda kalıyoruz. Şimdi Süreyya Üzmez'le bir buluşalım. Bu hafta kaz pişirdiler ve yine Kars seyahatinden müthiş görüntüler geliyor, lezzetin rotasını.
Kaz Avrupa ülkelerinde çok büyük bir sektör. Özellikle Fransa'da kaz ciğerinden envai türlü yemek yapılıyor. Terim yapılıyor, çok meşhur. Ciğerinden çok güzel konserveler yapılıyor. Tüyünü kullanıyorlar yastıkta. Dünyanın en ünlü markaları kaz tüyünden kabanlar yapıyor. Ama ülkemizde bu kadar kıymetli olan bir ürün maalesef gerektiği ekonomik değerini bulamıyor. Halbuki Ardahan demek kaz demek. Ben bu buluşmayı, bu seyahati gastronomi seyahati değil de kastronomi olarak yorumladım. Kaz pişirmesini çok fazla bilmediğimizden kaz etini sert yapıyoruz.
İlk önce kazımız güzelce bir ılık suyla yıkıyoruz. Çünkü çok fazla tuzunu atması için çok koyuyoruz pişmeye. Piştikten sonra suyuyla da kavılca buğdayımızın bulguruyla pilavımızı yapıyoruz. Kazımızın suyuyla haşladığım patateslerim var. Tabii onları kazla beraber koyuyorum. Biraz da onlar nar gibi kızarıyorlar, mis gibi.
Dünyadaki insanların ilk yerleşim merkezinde ürettikleri ürünlerden bir tanesinde karşı karşıyayız şu anda. Biliyorsunuz Göbeklitepe'de yapılan kazılarda Mezopotamya bölgesinde nesilleri bugünlere getiren yegane ürün buğday. Bu ürünü peki nasıl temin ediyorsunuz?
Kadın Girişimciler Kooperatifinden alıyoruz. Ardahan'ımızın da yöresel ürünlerini, doğal ürünlerini tanıtmaya çalışıyoruz. Kazın sadece kendi yağı, suyuyla da kavılca buğdayımızın bulguruyla pilavımızı yapıyoruz. Kazın suyuyla haşladığım patatesler.
Başkanım zaten paylaşmasını çok seven, yıllardan beri tanıdım ve Türkiye'nin çok yakından tanıdığı ünlü bir sanatçı.
Sağ ol. Sağ ol. Estağfurullah.
Türkiye'yi tanıtmak için seferber olmuş.
Sayenizde.
İyi olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Ondan sonra da pişirirken de oradaki işte ustalık da buradaki Perihan Hanımların işi.
Tabii fosfor ve kalsiyum da var. Kaz etleri aşırı tüketmediğiniz sürece çok sağlıklı bir et. Bulgur da uyum sağlamış.
Evet.
5-5 başkanım?
5-5.
5-5.
Bu arada yarın 24 Ocak ve Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü. Onu anmak isterim. Gazeteciliği konuştuğumuz bugünlerde. Haklıdan yana değil güçlüden yana olanlar korkak ve kaypak olurlar. Güç merkezi değiştikçe dönerler, fırıldak olurlar. Onu da bu güzel ve özel yazısıyla, önümüze ışık tutan yazılarıyla bir kez daha anmak isterim.